Bugünkü dersimiz ağ cihazları. Bilgisayarlar ve bilgisayar sistemleri arasında veri iletimi ve haberleşmenin yapılabilmesi için ihtiyaca göre bir takım ağ cihazları kullanılabilir. Kullanılacak ağ cihazlarının seçimi, ağ çeşidine ve fiziksel ortama göre değişebilmektedir. LAN ağında kullanılan ağ cihazları, kısa mesafeli yerel ağlarda kullanılan cihazlar, bilgisayar, bilgisayar sistemleri ve diğer ağ cihazları arasında veri iletimi ve haberleşme amacıyla kullanılmaktadır. Ağ yapısı bu tür cihazların birbirine bağlanmasıyla oluşur. Kullanılan ağ cihazları ağın özelliklerini ve işlevini belirler. Şimdi LAN cihazları ve O S I modelinde çalıştığı katmanlar içeren bir tablo yapalım. Şuradan ekle dedim, hemen bir tablo oluşturdum. İlk olarak ağ cihazı, O S I modelindeki katmanı ve açıklaması, açıklaması ve görevi. Bunlar buraya gelecek şekilde. İlk olarak tekrarlayıcı repeater cihazını görelim. O S I modelindeki katmanı fiziksel katman birde yer alıyor. Açıklaması ve görevi: Ağ sinyallerini alan, ağ sinyallerini alan, onları tam güce getirmek, geri getirmek için güçlendiren ve ardından bunları ağdaki başka bir düğüme yeniden ileten ağın fiziksel katmandaki düşük seviyeli bir yerel iletişim cihazıdır. Tekrarlayıcılar bir ağda sinyaller uzun mesafeler kat ettiğinde ortaya çıkan, zayıflamaya karşı koymak ve LAN uzunluğunu belirten maksimum üzerine çıkarmak dahil olmak üzere çeşitli amaçlarda kullanılır. Bir diğer cihazımız merkez, yani hub.
O S I modelindeki katmanı fiziksel ve katman birde yer alıyor yine. Bir veriyi başka bilgisayar veya ağ cihazlarına gönderen aygıttır. Bir bilgisayar veya cihazdan veri paketi gönderildiğinde bu veriyi üzerinde mevcut tüm portlarına ileten ağ aygıtıdır. Şunun boyutunu küçültsek daha güzel olacak galiba. Bir tane küçüğü yaptım. Şimdi bir diğeri modem. O S I modeline göre veri ağı adı şey bulunduğu yer katman ikide bulunur. Bilgisayarın telefon hatları ile bağlantısını kurarak ağa bağlanmasını sağlayan cihazlardır. A D S L ve C S U, D S U gibi yaygın iki tipi mevcuttur. Ağ ara birim kartı bir diğer elemanımız. Veri ağında katman ikide bulunuyor. Bilgisayarların ve diğer cihazların bir ağa bağlanmasını sağlayan donanım bileşenine denir. Ağ ara birim kartları O S I referans modelinin ikinci katmanında çalışır. Her ağ ara birim kartına başka hiçbir ağ kartında olmayan bir numara tanımlanır. Bu numara o ağ kartını tanımlayan ayırt edici bir numaradır. Yani adresidir. Bu adrese ortam erişim kontrol, M A C, Media Access Control adresi denir. kırk sekiz bit uzunluğundaki M A C adresi altı çift halinde on altılık sayı sisteminde ifade edilen A A sekiz F otuz üç bir E O F seksen dokuz gibi bir adrestir. Bu adres ağ ara birim kartı üzerine bulunan ROM yongasında yazılıdır. Bluetooth ve Wi-Fi gibi ağ ara birim kart veya modülleri de eşsiz bir M A C adresine sahiptir.
Bir diğeri köprü, bridge, veri ağının katman ikisinde bulunur. Köprüler tekrarlayıcılar gibidir. Ancak bir tekrarlayıcının elektrik sinyallerini kuvvetlendirmesi bakımından farklılık gösterir. Köprüler veri bağı katmanında çalıştıkları için, veri ağı katmanında çalıştıkları için dijital sinyalleri yükseltir. Gelen çerçeveleri dijital olarak kopyalar. Bir LAN'ın bir kısmından veya farklı teknolojiye sahip farklı bir LAN'dan gelen çerçevelerin başka bir LAN'a taşınmasını sağlar. Bununla birlikte hasarlı bir çerçeveyi bir ağdan diğerine veya aynı ağın başka bir kısmına gönderemez. Ağı M A C adreslerine göre ayırmak, segmentlerine ayırmak için kullanılır. Köprüler dinamik bir köprü tablosu kullanılarak her segmentteki tüm cihazların M A C adreslerini kaydeder ve adres bilgilerine göre ağı segmentlere ayırır. Bu köprü tablosu oluşturma işlemi cihazlar arasındaki trafik miktarının azaltmasına yardımcı olur. Azaltılmasına yardımcı olur. Kablosuz erişim noktaları yani W A Ps veri ağının katman ikisinde bulunur. Kablolu bir ağa kablosuz erişim sağlamak için kullanılan kablosuz ağ cihazlarıdır. Erişim noktaları kablosuz tarafta kullandıkları radyo frekansını R F tüm cihazlara paylaştırdığı için hub'lara benzer. Erişim noktaları mevcut bir ağın kablosuz kapsama alanını genişletmek ve ona bağlanabilecek kullanıcı sayısını artırmak için kullanılır.
Evet, bir diğeri anahtar switch. Veri ağında katman ikide bulunuyor veya ağ katmanında katman üçte bulunuyor. Bağlantı noktalarından gelen bağlantı noktalarından port gelen veriyi M A C veya I P adresi bilgisine göre filtreleyerek ilgili portlardaki bilgisayar veya bilgisayarları ileten ağ cihazlarıdır. Gelen veriyi sadece istenilen cihaz veya cihazlara gönderirken hub ise veriyi tüm cihazlara gönderir ve sadece ilgili aygıt veriyi alır. Anahtarlar her bağlantı noktasını kendi çarpışma etki alanı haline getirir. Bir diğeri router, yönlendirici, router, ağın katman üçünde bulunur. Tüm ağ cihazları arasında tüm ağ cihazları arasında en akıllı olanlardır. Verileri istenen bilgisayarlara iletmek için en verimli rotayı kullanmak üzere programlanabilir. O S I modelinin ağ katmanı üç üzerinde çalışır ve veri paketlerini I P adreslerine göre bir ağdan diğerine yönlendirebilir. Firewall, güvenlik duvarı, firewall, ağ katman üçte bulunur veya uygulamanın katman yedisinde bulunur. Son kullanıcıları internetteki kötü niyetli trafikten koruyan donanım ve veya yazılım sistemleridir. Veriler internet üzerinden gönderildiğinde, verilerin nereden geldiği ve nereye gitmesi gerektiği hakkındaki bilgilerin yanı sıra hangi uygulama için olduğuna dair bir göstergeyle paketlenmiş olarak gelir. Güvenlik duvarı, bir dizi kural tarafından belirlenen kriterleri karşılayıp karşılamadıklarını görmek için bu paketleri filtreler. Kötü niyetli görünüyorsa atar, zararsız görünüyorsa ağa iletir. Örneğin, güvenlik duvarı internetteki rastgele bir bilgisayarın ağınızın içinde bilgisayara bağlanmaya çalıştığı yönünde veri akışı görürse, verileri atar ve kullanıcıyı bağlantı girişiminde bulunma konusunda uyarır.